Nail Çiler, Gebze Ticaret Yönetim Kurulu Başkanı. Ee, biz geçen sene de katılmıştık ticaret olarak. Bu sene de katıldık. Ee, bu sene bir farklılık yaptık. Üyelerimizle katıldık. Ee, amaç burada e, hem ürün gamında olsun hem bölgenin tanıtımında yararlı olabilmek. Ee, bu sene katılımın daha iyi olduğunu gözlüyorum. Emeği geçen başta Kocaeli Ticaret Odası Başkanı'na, arkadaşlarına e, ve fuardaki çalışan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sene inşallah daha iyi olur. Ben zaten e, biraz önce üyelerimizi dolaştım. Birkaç kişiye baktım. Herkes memnun. Bugün de cumartesi. Hava da biraz kapalı. Herhalde çok yoğun geçecek diye düşünüyorum. Şimdi bizim hep eksiğimiz bir şey üretiriz. Tanıtımda eksik bir yapamadığımız bir şey var. E, fuarlar tabii bu e, özellikle Marmara bölgesinde fuarların çok önemi. Fuarlarda bu ürünlerin ve bölgenin tanıtımına bence bir aracılık yapıyor. Ondan dolayı ben oda olarak çok önemsiyorum. E, hatta seneye üyelerimizin daha çok fazla katılımını sağlamaya çalışacağız. E, hem bölgenin tanıtımına hem de ülkenin tanıtımına fayda sağlıyor. E, ileriki günlerde dışarıdan da insanları çekebilirsek daha faydalı olacağına inanıyorum.